Allah'a inanan fakat o Allah'ın hayata, inanca, ahlaka, davranışlara asla müdahale etmediğine inanan, şeytanın ayartmasıyla nefsini, hevasını ilah edinen çok insanlar görmekteyiz. Dünyada Allah'a, Resul'e, İslam'a karşı hiçbir sorumluluk taşımadığını ortaya koyan insanlar görüyoruz, işitiyoruz. Ben dünyada özgürüm. Dilediğim gibi inanırım, dilediğim gibi amel ederim. Zaten Allah bana kendi dinini emretmiş değildir. Evet, o yaratmıştır. Lakin bana yol çizemez, emir koyamaz, beni yönlendiremez, beni kendi dininin içine alamaz, bana emredemez diyerek özgürlüklerini güya kullandığını iddia ederek şeytanın esareti altına girenler çoktur kardeşlerim. İşte böyle düşünenler ve bu akımın peşinde gidenler farkında olmadan küfrün içine düşmekteler. Veya belki de bilerek bunu yapmaktalar. Şeytanın ayartmasıyla hak yoldan çıkmış insanlardır bunlar. Bir de utanmadan, biliyor musunuz? Hem de Allah'a karşı utanmadan, sıkılmadan din öğretmeye, dünyada izlemesi gereken yolu gösteriyorlar adeta Allah'a. Subhanallah. Allah onları yaratıyor bir damla sudan. Ana rahminde koruyor, dünyaya getiriyor, yediriyor, içiriyor, hasta olduklarında şifa veriyor. Onlar ise Allah'a, Allah'a dünyada yol göstermeye, akıl vermeye çalışıyorlar. Ne diyorlar? Ey Allah'ım! Allah'a inanıyorlar kimileri bunlardan. Sen yarat, yedir, içir. Hasta olduğumda şifa ver. Lakin hakkı ve batılı beyan eden dinine karşı karnım tok. Bana yön verme, kural koyma, şeriat belirleme. Beni kendi seçimlerimle, hürriyetimle baş başa bırak. Bana sürekli ayetle, peygamberle müdahale etme diyorlar. Subhanallah. Çağımızın yeni küfür sözleri kardeşlerim, yeni küfür akımların ortaya attığı düşünceler. Hele sosyal